Evet değerli arkadaşlar, şu anda Beypazarı'nda taş Tarihi Taş Mektep'teyim. Tarihi Taş Mektebi bin sekiz yüzlü yılların başlarında yapılmış. Döneminde Sübyan Mektebi olarak hizmet vermiş. Cumhuriyet'in ilanından sonra da bir süre okul olarak hizmet vermiş. Tarihi Taş Mektep burası. Bugün restoran olarak hizmet veriyor. Evet. Mektebin giriş kapısından giriyoruz. Merdivenleri çıkıyoruz. Bugün çok otantik bir döşemeyle restoran olarak müşterilerine hizmet veriyor. Üst katlara çıkılmıyor. Evet, mektebin orijinal görüntüsü burada. Taş mektebin gerçekten her yeri taş. Görüyorsunuz merdivenler. Evet, hemen burada bir taş çeşme de var. Buradan as-, asma altından avluya tekrar iniş merdiveni var. Evet, dönemin mektebi bugün restoran olarak faaliyette.
Evet, gayet geniş. Evet, otel sakinleri harici üst katlara çıkılması istenmiyor. Üst katlarda otel olarak hizmette. Evet değerli arkadaşlar, Beypazarı'ndan Tarihi Taş Mektep'ten bu güzel görüntü eşliğinde hepinize hoşça kalın.